Mahmud Efendi Hazretleri, Ali Haydar Efendi Hazretlerinden sonra çok kritik bir zaman diliminde irşat vazifesine layık görülmüştü. Türkiye'nin çehresini değiştirecek adım da böylece atılmış oluyordu. Onun anlayışında bağırmak, çağırmak, slogan atmak, ortalığı ayağa kaldırmak yoktur. Mühim olan ve fayda sağlayacak olan tek şey İslam'ı gereği gibi, emredildiği gibi yaşamaktır. Allahu Teala zaten bu vesileyle kapıları açacaktır. Yaşantısına, hizmetine, gayretine, edebine, ahlakına ve konuşmalarına baktığınızda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir vekili, yaşayan örneği nasıl olur? Onu göstermiştir yaşantısıyla. Kısaca bu şekilde özetleyebiliyoruz. Onun nasıl bir fazilete sahip olduğunu anlamak isteyenler İsmail Anet YouTube kanalında adanmış bir hayat video listesini izleyebilir. Yetiştirdiği talebeleri dakikalarca anlatıyor da bitiremiyor. Rabbim şefaatine nail eylesin. Şimdi bu mübarek zatın Kur'an'da anlatılan salihlerin ve takva sahiplerinin vasıflarını taşıyan, aynı zamanda Kur'an ilimlerine vakıf olan bir alim olan Mahmud Efendi Hazretlerinin vefatına bazı kendisini selefilik örtüsü altına gizleyen harici kafalı Vehhabiler sevinmiş. Neden sevinmişler? Birinci konu, güya bu insan insanları şirke sürüklüyormuş. Şirk inancı varmış, müşrikmiş gibi. Bunu söyleyenler kimler? Cehalette yarışanlar. Adam daha Kur'an okumasını bilmiyor.
وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم.
Bir satırda 10 tane hatası var. Bu cahil kalkıp şirk, müşrik hükmü veriyor. Bunun gibi düşünenlere diyoruz ki, bre cahiller, hakkında ihtilaf olan konuda, şer'i delili bulunan konuda, geçerli bir tevili olan sözlerde şirk hükmü verilmez, tekfir edilmez. Bu kararı verecek olan da kimdir? İlimde zirve olan, Allah adına hüküm verme makamında bulunan kadı. Kadı bile böyle durumlarda şirk hükmü vermez, tekfir etmez. Hal böyleyken asıl siz hiçbir ilme ve yetkiye sahip olmadığınız halde Allah adına şirk hükmü verdiğiniz, müşrik damgası vurduğunuz için şirke düştünüz. Allah'ın hükmüne ortak mısınız? Allah adına hüküm verme yetkisini size kim verdi? Bu yetkiyi nereden alıyorsunuz? Ey cahiller topluluğu! Hiçbir yetkiniz olmadığı halde Allah adına hüküm verdiğiniz için Allah'ın hakkına, iftira ettiğiniz için müminlerin hakkına ve çarpıttığınız için İslam'ın hakkına tecavüz ettiniz. Vallahi burnunuzun cehennem ateşinde yerlerde sürtüldüğünü görür gibiyim. Azıcık Allah korkusu olan kişi İslam iddiasında bulunan kişiler hakkında Dolduruşa gelerek şirk, müşrik gibi yakıştırmalar yapabilir mi? Böyle bir hüküm verebilir mi? Hüküm vermek kimin ne haddine? Bu zatın ömrü insanları Allah'a davet etmekle geçmiş. Sizin çarpıttığınız konularda, sözlerde ise deliller var, tevil var. Böyle bir durumda hüküm makamında bulunan birisi bile tekfir etmezken, şirk hükmü vermezken sizin gibi cahillerin şirk demesiyle mi şirk olacak? Müşrik demesiyle mi müşrik olacak? İkinci konu neymiş? Sistemi destekliyormuş. Bunu söyleyen kişiler tam bir ahmaktır. Hem de katıksız bir ahmaktır. Hem de kalkaleli bir ahmaktır. Ulan bu insanların yaşantısı, giyimi, kuşamı, varlığı bile sisteme muhalefettir. Bu ülke şeyhler, müritler ülkesi olmaz demişler. Kendisi zaten şeyhtir. Talebelerinin çoğu mürittir. Bak, varlığı bile sisteme muhalefet. Senin varlığın sisteme yardımcıdır. Sen Müslümanları oy vermekten alıkoyacaksın ki İslam düşmanları galip gelsin. Sen Müslümanları tekfir edeceksin ki fitne çıksın, kargaşa çıksın, Müslümanlar bölünsün. Sen Müslümanları kendi yanına çekeceksin ki Müslümanlar İngiliz'in emeline alet eden bir piyon haline gelsin. Oy verme meselesini de daha önce videoda anlattım. Delil ve sebepleri vardır ki en büyük sebep sistemi daha çok güçlendirecek olanı zayıflatmaktır. Bak, oy verme gerekçesi bile sistemin aleyhinedir. Sistemin baskı aracı olarak kullanıldığı, Allah demenin, şeriat demenin yasak olduğu zamanlarda siz yoksunuz. Onlar var. Onlar mücadele ettiler ve bedeller ödediler. Sen ne zaman peyda oldun? Ne zaman ki İslam adına gelişmeler oldu, Müslümanlar iktidara gelmeye başladı, İslam'ın ve Müslümanların önü açıldı. Sizin gibileri piyon olarak sahaya sürdüler. Tağut kurgusuyla sözde tevhid mücadelesi. Bakın bunu da uzun uzadıya belgeleriyle anlattım. Açıklama kısmında linkten izleyebilirsiniz. Siz nasıl mücadele ediyorsunuz? Tipiniz desen Yahudilere benziyor. Takke takmazlar, şapka takarlar. Üzerlerinde İslam kisvesi, yüzlerinde Müslüman çehresi yok. İlim yok. Daha Kur'an okumasını bilmiyorlar. Akaid metinlerinize bakıyorum. Kimden aldığınız belli değil. Nerede işlerine gelen bir cümle varsa eklemişler. Akide yapmışlar. Kendi işlerinde bile birbirlerini tekfir ediyorlar. O onun dediğine inanmıyor, o onun dediği gibi inanmıyor. Metot yok, yol yordam yok, tabi olunan bir alim yok. Siz sistemle nasıl mücadele ediyorsunuz? Hadi gösterin. Cihatları ne biliyor musunuz? Oy vermemek, verenleri tekfir etmek. Bak bak ne büyük mücadele. Oy vermeyince sistemin çökeceğine, putların yıkılacağına inanıyor bu ahmaklar sürüsü. Hani bir aksiyon yok. Yani siz sisteme karşısınız da ne yapıyorsunuz? Mücadelenizi gösterin. Elinizde kamera, evde video çekmeyi mücadele mi zannettiniz?
Ama diyor ben de hapis yattım. Bak bizim Bayancuk da hapiste diyor. Siz sistemle mücadele ettiğiniz için değil, biriniz IŞİD'e yardım ve yataklıktan, diğeriniz silahlı örgüt oluşturmaktan ve silah bulundurmaktan. Kendisi de söylüyor işte, hakim karşısında kıvırıyor. Belgesini yayınlamıştım. Benim böyle ifadelerim yok diyor. Bir diğeri işine gelince tağut dedikleri partiye çiçek götürüyor. Yine videosu var kanalda. Bir başkası fırfır fırıldak IŞİD'den içeri alınınca, kuyruk sıkışınca devlet tağut değildir. Devletli sorunum yok. Ben oy bile verdim diyor. Bir diğeri gidip tağut kafir dediği avukat tutuyor. Öbürü tağut mahkemesine giden kafirdir. Ama bizden biri giderse hemen kafir demeyin diyor. Bunlar böyle yanar döner insanlar. Bunların gerçek yüzünü görmek isteyenler. Kanalımızda tağut tevhid aldatmacası, Ebu Hanzala gerçekleri Vehhabilere cevaplar, delilleriyle tasavvuf listeleri var. Mutlaka izleyin. Nasıl kandırıldıklarını ve kandırdıklarını bilin. Etrafınızda bunların tuzağına düşenler varsa onlarla paylaşın veya siz onlara aktarın. Çok faydasını gördük, çok dönem var. Aldanacakken vazgeçenler var. Son söz olarak şunu söylemek istiyorum. Mahmud Efendi'nin vefatına sevinen acizler. O arkasında öyle bir ordu bıraktı ki ilimle sizin sesinizi soluğunuzu kesecekler Allah'ın izniyle. Bu topraklarda İngiliz kurgusu tevhid aldatmacası tutmayacak biiznillah. Çok güzel çalışmalar var ve olacak. Bak, şirkle suçladıkları tarafa bakıyorsunuz arkadaşlar. Ulema kaynıyor. Türkiye ve dünyanın her tarafından ilimde zirve olmuş muhaddisler, fakihler, müfessirler, kelam alimleri Mahmud Efendi'ye hürmetlerini bildiriyor. Hatta kimisi gidip mürid oluyor. Şirkle suçlayanlara bakıyorsunuz, cühela kaynıyor. Daha Kur'an okumasını bilmiyorlar. İki gramer bilene, ibare okuyana büyük alim gözüyle bakıyorlar. Yani hiçbir ilmi seviyeniz olmasa bile bu ayrıntı sizin hangi tarafta olmanız gerektiğini öğretir. Her milletten yüzlerce takva sahibi alim şirk ameli işleyen birinin peşinden gitmez, muhabbet etmez, bağlanmaz. Akıllı olana bir işaret yeter. Kardeşlerim, bir bu Allah dostlarının yüzüne, bir de Allah'ın dostlarına düşmanlık edenlerin, özellikle bu haricilerin yüzüne bakın. Simâhum fî vucuhihim min eseris sücud. Fetih 29. ayette övülen müminlerin bir özelliğine dikkat çeker. Onların secde alametleri yüzlerindedir buyurur. İbn Abbas radıyallahu anhuma bu eserin yüze vuran güzellik yani nur olduğunu ifade etmiştir. Dikkat edin, bu eblehlere ilahi nur yüzlerine aksetmez. Müminleri tekfir etmenin zulmat, karanlık ve pisliği yüzlerine yapışmıştır. Kalpleri gibi yüzleri de karanlıktır. Bunların zihniyetini Irak'ta, Suriye'de gördünüz. Müslümanlarla savaşmaktan, Müslümanlara karşı olmaktan, fitne çıkartmaktan, Ortalığı karıştırmaktan başka bir fonksiyonları yoktur. Batı bu gibi zihniyetleri emelleri doğrultusunda her yerde kullanmaktadır. Dolayısıyla bunların peşinden gitmek dünya ve ahiret hüsranından başka bir şey kazandırmaz.